Spor merkezleri sadece görsellikleriyle değil, sundukları imkanlarla da bizlere çok geniş bir dünyanın kapısını açıyorlar ve bir merkezdeyiz.
Mert Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi e, burada sağlıklı yaşam adına çok güzel Ankara halkına üç noktada profesyonel bir hizmetinizden bahsedeceğiz ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet. Tabii. Ee, Ankara doğumluyum. bin dokuz yüz seksen üç Ankara doğumluyum.
Evet.
Ee, İlkokulu, ortaokulu, liseyi Yükseliş'te okudum. Daha sonra üniversite hayatımı Kıbrıs'ta tamamladım. Atılım Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansı yaptıktan sonra Hacettepe Üniversitesi'nde doktoraya başladım. Ee, sektöre girişim ise iki bin üç senesinde oldu aslında. iki bin dört senesinde. Aslında sektöre girişimden ziyade bu işe e, girişim, öyle söyleyeyim. E, spor salonuna kayıt olup antrenman yapmaya başladıktan sonra gerçekten bu işi yapmak istediğimin farkına vardım. E, belli bir süre kendi başıma çalıştıktan sonra tabii işte e, herhalde yanlış hatırlamıyorsam iki bin on senesinde yarışmalara girmeye karar verdim. E, ilk girdiğim yarışma Ankara Şampiyonası'ydı. Sonuncu oldum. Daha sonraki sene Ankara Şampiyonası'na tekrar girdim. Bu sefer hem şampiyon oldum hem şampiyonlar şampiyonu. Bütün sikletlerin şampiyonu oldum. Daha sonra Türkiye Şampiyonası'na girdim. Girdiğim Türkiye Şampiyonası'nda finale bile kalamadım. Ertesi girdiğim Türkiye Şampiyonası'nda gerçekten çok hırs yaptım. Türkiye şampiyonu oldum. Ee, ardından da Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası gibi üst düzey yarışmalarda Türkiye'yi temsil etmeye başladım. Ee, en son iki bin on yedi senesinde Avrupa Şampiyonası'nda yarıştım Litvanya'da. Yaklaşık yirmi beş yirmi altı kişilik bir açık siklet yarışmada on ikinci oldum ve ülkeme geri döndüm, Türkiye'ye. Şu anda işte burada gördüğünüz gibi öğrencilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki şimdi Mert Bey, azim, hırs böyle sizi iyi noktalara taşımış.
Evet.
İş ilk deneyimden sonuncu ama ondan sonra hep böyle çıtayı yukarı taşımışsınız.
Hı hı. Evet.
İyi noktalara taşımışsınız.
Kademe kademe.
Sizin burada çok güzel böyle dergilerde de şöyle ekranlar başındaki izleyicilerimize gösterelim. Profesyonel hizmetleriniz var.
Evet.
Aynı zamanda iyi vücut geliştiriyorsunuz.
Evet.
Şimdi noktalar nerede? Ee, öncelikle onlardan biraz bahsedelim.
Ya şöyle söyleyeyim.
Nasıl bir sistemle çalışıyorsunuz?
Buraya aslında gelen üyelerimizle alakalı soruyorsanız ilk önce disiplinli olmalarını öğretiyoruz. Yani tarlaya domates ekseniz bile sonuç itibariyle altı ayda oluyor. İnsan vücudunu değiştirmekten bahsediyoruz. Bu iş aslında bisikletin çarkı gibi düşünün. Bir sürü demir parçası var ve hepsi birbirine bağlı. Antrenmanınız iyi olacak, beslenmeniz iyi olacak, uyku düzeniniz iyi olacak, günlük hayatınız iyi olacak. Bunlardan bir tanesi eksik olursa eğer bu çark dönmüyor bu sefer. Onun için biz burada bu üyelerimize bunu aşılamaya çalışıyoruz açıkçası. Beslenmelerini düzgün yapmalarını öğretiyoruz. Antrenmanlarını düzgün yapmalarını ve bilimsel olarak gidiyoruz açıkçası.
Evet.
Ee, yani kan grubuna göre beslenmesinden tutun, bazal metabolizmasını hesaplayıp aldığı kaloriyi, yakması gereken kaloriyi, bunları hesaplayarak çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun ayrıca.
Biz de size teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun. İnşallah bu dereceleri, katları, salonlarımızı büyütürüz.
Teşekkür ederim.
Daha iyi noktalara taşırız.
Amin. İnşallah.
E, farklı bir hizmetinizde tekrar ilerleyen zamanda buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum size.